Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili canlar, hayırlı günler, saygılar, sevgiler olsun. Yine bomba gibi bir video ile sizlerleyiz. Yiğit Cemal on üç aylık oldu biliyorsunuz ve on dört oldu, özür diliyorum, on dört oldu.
On dört. <laughs>
Şubat on üç. Ee, Yiğit Cemal'e güzel bir saç tıraşı yapacağız Allah izin verirse. Sizler de bu mutluluğumuza ortak olmanızı istedim.
Ama nasıl saç tıraşı?
Bakalım yavaş yavaş, evet, ilk saç tıraşı Allah izin verirse annem de bu mutluluğumuza, babam da bu mutluluğumuza umarım ortak olur.
Sıfır. Sıfır.
Güzel düşüncelerini, güzel paydaşlarını istiyorum. Bakalım nasıl olacak.
Ama ben çok hüzünlüyüm şu an.
Sizler de özellikle videoda yorumlarınızı belirtirseniz biz mutlu oluruz. Daha çok video gelir. Evet, Yiğit Cemal'in e, ilk tıraşını yapıyoruz. Değil mi babacığım? Hazır mıyız? Evet, ya Allah, bismillah, Allah utandırmasın. Hadi bakalım, önce bir
Acıtma canını babası. Bana ver.
öyle veremem. Atacağız, alacağız.
Bana ver, bana ver. Tamam böyle ver. Heh.
Öyle olmasa Ezgi, öyle olmaz.
Birkaç tel de olsa olur.
Tamam, al.
Ha bak bu kadar.
Tamam, hadi bakalım, Allah'a emanetsin annesi.
Nasıl bakıyor? <laughs> Ya. Ver ver.
Evet, ben kuru yere atıyorum.
Emre. <laughs> Ağlayacağım.
Evet, uzaktan çek Ezgi'cim. Ezgi'cim.
Aa, anne.
Evet, biliyorsunuz ki bu şarttı babacım.
Aa.
Evet, sen de merak ediyorsun değil mi aslan oğlum?
Anne. Nasıl?
Saçların sıklaşması için.
Ya. Anne.
Evet, daha bu iyi hali sevgili canlar. Evet, daha bu iyi hali. Annemle babamı merak ediyorum. Umarım beni eve alırlar. Çünkü Yiğit Cemal'e gözleri gibi bakıyorlardı. Evet, tam kel oldu ya. Saçlar da biraz seyrekmiş. Bu da oturuyor. İnsan tuvalette ve berber koltuğunda rahat edermiş.
Annem.
Evet. Evet, hazırız. Şimdi alacağım şimdi.
Baban senin için arkaları kaldı.
Heh.
Ya Emre. Pilim mi bitti?
Şarjım mı bitti lan?
<laughs>
Bizim öbürü nerede?
Bilmiyorum.
Dur bekle.
Ya oğlum çok değişik oldu.
Öbürü vardı. Heh babam.
Ezgi üzülüyor, ağlıyor. İki haftanın içinde uzar. Biz de böyleydik. Saçlarımızın... Dur babam. Ö, ö, evet babam. Bizi de babamız keserdi sevgili canlar saçlarımızı. Yokluk içinde büyüdük. Ama halimize bin şükür. Bugünlerimize bin şükür. Nereden geldiğini bilen insanlarız. Biz sizlerden biriyiz. Oğlum da yarın bir gün. Evet babam. Bu videolarını izlediği zaman.
Tamam anneciğim, gel.
Evet babacığım bak. Gel imana gel.
Gel.
Tamam.
Gel.
Aha. Bak bıcı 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 bıcı.
Gel annem, ben seni alacağım şimdi, dur. Gel annesi.
Dur bir babacığım bana bak. Babam bana bir bak. Dur. Aha. Dur. Dur.
Emre.
Bebek.
Babam.
Yeniden doğmuş gibi olmuş Ezgi.
Babacığım. Utandın mı sen?
Utandı benden. Gel sarılalım gel.
Utandı. Babaanne gelecek. Babaanne kapıyı aç bir. Babaanneye bir sürpriz yapalım. Hadi bakalım seni bir görsün. Hadi babam. Seni bir görsün. Gel. Bakalım. Aha geldi.
Bu ne la? Bunu niye böyle yaptınız?
Bunun işte.
Ya Ezgi!
Allah Allah. Bu ne la?
Yiğit Cemal, kurban olayım ben seni öyle niye gördüm?
Ne yaptın baba? Sen ne ettin öyle?
Anam! Emre senin olmaz bulunmaz o Emre.
Ya babam ya
Ezgi de ağlıyor.
Ezgi de ağlıyor.
Allah Allah.
Sen niye herkesi böyle yaptın?
Bir şey yapmadım ya.
İyi olur.
Kestim. Ne var sanki ya?
İyi olur mu oğlum Allah Allah. Niye böyle yapıyorsun ki sen bunu böylece bir?
Ben böyle istemediydim.
Nasıl istedin?
Birkaç gündür görmüyordum. Niye böyle ettin benim kocamı? Büyüttüm, eline veriyorum gavur sıpası. Sen mi baktın? Gel ya Emre, böyle olmaz Emre.
Niye yaptın baba? Baba?
La ortada bir şey yok.
Kurban olurum sana Yiğit Cemal. Gel, bir yanıma gel gel.
Ya sıkılaş, sıkılaşır böyle daha iyi olur da saçı da.
Azıcık yaz geçse de bahçede ne de resim çekinecektim ben ondan.
Ben ondan çok resim çekileceğim.
Baba. <laughs> Baba saçını yaptın baba.
Hastaydım da kaç gündür görmediydim. Niye öyle ettin Emre? He.
Gel halam.
Niye öyle ettin Emre?
Gel halacığım.
Bana gösterseydin de öyle etseydin yavrum.
Kız bir şey demedim. Anne ne olacak? Kötü bir şey mi? Ne oldu?
Yok kötü değil de izik yaz geçseydi. İzik daha var zamanı.
Uzasın uzasın dedim ya az.
Ya şu anda iyi de tam zamanı da bayrama.
Etlenir, iyi olur da.
Babam. Saçı ki
Aynaya baksa o kendini de bilmez.
Saçı kesince masumlaştı.
Evet.
Şimdi mi kendisine geldin?
Ben kendim kestim evde.
Yalan bak.
Evet.
Ezgi neredeydi?
Ezgi de video çekti. <laughs> Sonradan görünce çocuğu şok oldu kız. Pişman oldu ama şişten geçti.
O da burada ağlıyor.
O da ağlıyor. Evde böyleydi. Evde sabahtan beri böyle.
Hadi gel, mama var mı?
Aynı senin gibi işte o da.
Mama yiyelim gel. Gel halacığım. Mamaya
Ya.
Kesildi iyi olmuş yani, kesildi iyi
bakalım gel.
Ben de diyorum ki bunun saçını diyorum niye bağlamışlar böyle diyorum.
olmuş.
Kurban, o, Allah sana kurban olurum, yumruk kadar kalmışsın, saç seni güzelleştiriyormuş. Yiğit Cemal ben öleyim Yiğit Cemal. Beni vuruyordu öldürüyordun Yiğit Cemal'ı böyle etmeseydin.
Hiç yakışmıyor da değil mi?
Çocuğu niye döndürdün? Onu görünce keltoşu gördüm.
Kocanı mı gördün?
He.
Olsun uzar anne.
Olsun canı sağ olsun büyür, ne yapayım.
Canını yerim. Hadi öpüyorum seni. Sevgili canlar, annem de biraz rahatsız. Anneme de güzel bir dua edin. Sizleri seviyorum.
Kucak dolusu selam olsun. Öpüyorum. Bayramdan belli hastayım da kurban olurum. Sizleri görmüyorum.
İstersen
İnşallah iyi olurum da hepinizi görürüm.
Emre
Analarım bana dua edin.
dokuza neye kesseydin dokuza ona.
Hadi. Hoşça kalın.
Güle güle kalın.